Arkadaşlar bugün yine Star Hediye açacağım. Bu sefer sanırım 4 tane açacağım. Evet. Şimdi başlıyorum. Acaba ne çıkacak? İnşallah efsanevi çıkar. İlkinden bir şey çıkmadı. Ender. Süper Ender.
Super rare.
Süper Ender. Evet. Şimdi öbür Star Hediye'ye geldi. Açıyorum.
Legendary.
Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi geldi. Basıyorum. Çok heyecanlı. Efsanevi geldi. Gizemli Otis. Otis'i verdi arkadaşlar. Çok iyi. <laughs> İnanamıyorum. İlk sanırım 3. ve 4. oldu böyle Star hediyelerden çıkardım. Arkadaşlar evet, efsanevi yaz ve gizemli Otis'i verdi. Evet, sıradaki Star hediyeye geçiyorum. Evet. 4. Star hediyeye de geçtim. Evet, daha demin efsanevi yazmıştı. Otis geldi. Acaba şimdi ne çıkacak? Oo, gizemli. Oha! Bir videoda iki karakter arkadaşlar. Destansı Sam geldi. Evet. Aga bu arada çektiğim en şanslı video. Evet. Hemen. Evet, 5. açıyorum. Sanırım buna da bir şey çıkmaz. Evet. Süper Ender ne gelebilir? Aynen. Evet. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bir dakika geliyorum. Evet, geldim. Hemen bir büyük hesaba gireyim dedim. Kostüm var ya, böyle dursun, şekil duralım dedim ya. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda bayağı yani gerçekten efsanevi çıkardık. Gerçekten gizemli çıkardık. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.